Şimdi geliyor da.
Aha, Mert'in beyni yok. Mert'in beynini bulamadı. <laughs>
Ben de ona bakıyordum tam.
Şu an sesim geliyor mu?
Kalma hayalet artık.
Geliyor.
Tamam, o zaman V tuşuyla konuşuyoruz. Kapatalım mı Discord'u? V'de konuşalım.
Kanka şimdi ben oyun için nasıl konuşurum bilmiyorum. Deneyelim mi?
V'ye bas bakayım. Ay bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Geliyor kanka sesi, geliyor geliyor. <laughs> Dur.
Cızırtı var mı?
Yok yok. Mert V'ye bas konuş bakayım.
Benim sesim geldi mi? Alo ses.
Tamam, Discord sesini kapattım.
Önüme tutun da ya.
Kanka tutuyor. Sana şey yapmıyor galiba, aydınlat.
Ben ışık yok ki.
Oğlum sen konuşma ya.
Senin ben sesine tüküreyim. Sen konuşma.
<laughs> Nasıl korktum? Dur sesini kıs. ESC'ye bas, sesini kıs kanka şunu. Bak. Işığı kapat, duvara bak. Lan! Hı! Dürttü.
Gel.
Bende bir şey gözükmüyor.
Dürttü. Bak. Dur. Nerede ışık? Işık yanmıyor.
Aa, dışarıda dışarıda dışarıda.
Kanka kamerayı çıkart.
Bende gözükmüyor.
Dış kapının orada.
Robinson.
Fotoğraf çek.
Tam tuttun yer.
Geldi, fotoğraf çek, fotoğraf çek, fotoğraf çek. Ben ölüyorum. Beni kıtladı galiba.
Kim ölüyor?
Ben kaçıyorum.
Aha Tanrı! Kutladı Tanrı. Kanka kaç.
Kim öldü?
Tanrı yedi. Tanrı yedi. Kaç kaç. Tanrı yedi. Kapıyı aç. Kapıyı aç.
Lan açılmıyor.
Kapıyı aç.
<laughs> Yine mi Tarık öldü lan?
<laughs> Seni çağır direkt tamam.
Kanka hiç gelme. Direkt içeride girişte.
Nerede gördün mü?
Yok, görebilsem fotoğrafını çekecektim. Ama eksi direkt bilmem kaç. Aha, kapı kilitlendi. Hey, are you here? Are you there? Işığı açsana. Turbo. Öldürecek beni, ışığı aç. Lan ışığı aç da fotoğrafını çekeyim. Lan salak.
<laughs>
Oğlum ışığı açsana, yürüyor burada.
Yanımda geziyor.
Benim de yanımda gözüküyor. Işığı aç. Don't kill me. Kill encorestt. Hey.
Aa Mert kapı açılmış. Kapı açılmış. Kaç. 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 Nefesimi tuttum lan. Kaç. <laughs> Ağlamak istiyorum. Abi. <laughs> Hoş geldin Berat.
Kamerayı aldım.
Ben hayaleti aramaya başladım.
Kamera ben.
EMP'yi niye kimse
Neyi kimse
Yalnız bu az önce girdiğimiz ev ha.
Kamera bende gelin.
Az önceki ev bu. Ezbere biliyoruz en azından.
Ben mum aldım.
Bu evi nasıl bir daha seçtin lan?
Tamam da her zaman aynı yerde olmuyor.
Hani yeni görev dedin lan, ne oldu?
Yeni görev zaten.
Ya haritada yeni görevdi.
Oğlum bu odada ışık yok ya.
Üst katta muhtemelen.
Are you here?
Kartal bir kartal iki tamam.
Talk to me. Give us a sign.
Aşağı iniyorum gelsenize.
Give us a sign.
<laughs>
Are you here?
Adı neydi?
Are you here?
Adını ben unuttum.
Bak.
Talk to me.
Silikon var burada.
Are you here? Are you here?
Are you here deyince çıkıyor mu? I'm here diye.
Talk to me.
Richard.
Are you with us?
Abi iki tane soru biliyorum ben, başka bir şey bilmem ki.
Sakla clear. Kanka şu telsizi kapatla. Bulunca şey yaparsın. Şu arkaya da bakayım da öyle gidelim.
Yalnız olanlara cevap veriyor.
Adı ne? Adı ne adı?
Richard Miller.
Ne mi?
Ney? Mark Miller mı? Adam eliyle tripodla gidiyor ya.
Richard Miller. Richard Miller. Richard Miller.
Richard, are you here? Are you with us?
Şey yapma.
<laughs>
Adını söylemeyin.
Ha, anahtar var burada. Aldım. Sector clear.
Are you here? Talk to me.
Fotoğraf makinesi kimde?
Aynen korku oyunu. Ben de kanka şu an.
Video kamerası ben.
Termal yakalanmadı. Ya kaçırdım ya da henüz bulamadım.
Sigorta gitti.
Sigorta gittiyse aşağıdadır moruk, aşağı in.
Kanka az önce üst kattayken, orta kattayken yani sigorta yaptırmıştı bu. Benden önde gitmeyin. Benden önce kapıyı açıyorsunuz. Ben nereye gittiğimi gitmediğimi bilemiyorum kanka.
Mumu nasıl yakıyoruz ya? Şuraya mum yak.
Çakmak lazım.
Çakmak kimde var?
Give us a sign.
Kostümleri açabilsen güzel. Kanka bu katta yok ya.
Oğlum aşağı kata bir dedim ya sana zaten.
Nasıl bakıyordur orada?
Şu garaja baktın mı? Aşağıdaki değil, arkadaki garaja.
Arkadaki garaja da baktım kanka. Şu an ikinci turu atıyorum buralara.
Here. Are you here? Talk to me.
Oğlum düşmüyor lan bu ısı bir metre termometre.
Turn on light.
Bodrum'a bak.
Turn on light. Oğlum hani sigorta açılmamış, kapanmamış ki. Açık.
Kemiği buldum. Fotoğraf makinesi kimde?
Ha burada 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 burada. Burada bir yerde. İçeride lan. Bu odada oğlum. Neyi buldun?
Kemik.
Nerede kemik göster bana. Ben de fotoğrafı.
Kemik burada, fotoğrafını çek.
Şey yaratık da burada. Çıkın. Sizi çekmesin. Çık kanka. Seni çekmesin.
Tripodu koyayım mı?
Geniş açılı bir yere koy.
Kanka ya bu odada yalnız çektim mi bilmiyorum kanka. Kemiği aldınız galiba.
Bu tripodu koy odanın çıkışına.
Kemik nereye gitti lan?
Bu odada yalnız ha.
Gel buraya tam köşeye koy, tam köşeye koy, tam buraya köşeye koy. Tamam koy oraya.
Biraz alıştık sanırım ya. Korku gitti sanki. Kanka telsiz kimde? Mert fotoğraf makinesi duracağım mı içeride ben?
Ben de açtım.
Ona göre fotoğraf makinesi bırakacağım.
Kamera kayıtta.
Gerçi makineden çekelim fotoğrafı.
Kayıtlara geliyor.
Burada iki yalnız.
Kanka burada burada. Burada kanka. Termometreye vermiyor olabilir şey IMF. Burada termometre görüyor onu. Ahmet hoş geldin kral. Eksi 8 derece eksi 8 derece.
Şu an kayboldu.
Hala görüyorum kanka.
Yere tuzu nasıl döküyoruz ya?
Give us a sign. Give us a sign.
Sigorta gitti. İki oldu.
Gitti hala burada, hala burada, hala burada. Talk to me.
Uy, ban yedim. Are you here?
Tamam çıkın dışarı, bir kişi kalsın.
Richard Williams, are you here? Kardeş bu sefer ben kalmam. Alın siz kalın. Al. At kamera.
Al bunu o zaman.
Hadi gidin ben kalayım.
Al bunu. Tamam kal o zaman.
Sen ver bana kamerayı ver.
Tamam kal o zaman.
Kamerayı ver. Kamerayı ver. Hayır, kamerayı ver bana, ben gideyim fotoğraf çekeyim bir şeyler.
Tamam Engin kalıyor işte, ben de geliyorum arabaya.
Versene kamerayı. At yere.
Lan ben çekeceğim.
Kardeş
Atsana.
Ben çekeceğim.
Haç aldınız mı?
Yok biz bir şey almadık kanka.
Haç kullanarak av modunu engellememiz lazım.
Üçünüz de dışarıdasınız değil mi şu an?
Aynen kanka. Haç elinde mi Engin?
Yo, mor ışık var sadece.
Kameradan çok uzaklaşma kanka.
Haçımız yok çünkü ben öldüm.
Aynen bak kamera tam karşında şu anda. El salla. Aynen o odada kanka hayalet. Yerden Mert'in bıraktığı telsizi alıp onu eline alıp T'ye basarsan elinde telsiz varken ışık yakarsın.
Alamıyorum ki
Oğlum elindekini yere G ile.
Bırak.
Bir şeyi yere bırak. 3 tane şey var. Attachment var galiba elinde. Heh. <laughs> Tipe bak.
Şimdi sağ tuşa basarak konuş.
<laughs> Dünyayı yeni keşfediyor.
Aç onu. Lan dışarı çık.
Kanka içeri çok girme istersen.
Dışarı.
<laughs>
Oğlum koridorda dur lan.
Oğlum burada ses var.
Tam koridorda dur, ses olacak zaten.
Elinde hala fener var senin. Alsana eline radyoyu Engin.
Heh, T'ye bas şimdi. Tamam.
Lan oğlum. Feneri değil, eline şeyi al, telsizi al.
Heh, eli telsiz varken T'ye basarsan Engin ışık yakarsın.
Ha? Tamam şimdi telsizi aktif hale getir sağ tuşla kanka, ondan sonra konuş. B'ye basarak konuş.
Abi ya. Engin tipine.
Engin konuşsan.
Ha.
Konuşuyor kanka.
Oğlum ses geliyor soldan.
V'ye basarak konuşacaksın Engin. Hani bizde değil de orayla orasıyla konuşacaksın.
B, B.
Telsizle mi konuş? Gerçi onu bilmiyorum.
Fark etmiyor. B'ye konuş.
Tamam B'ye konuş o zaman.
B'ye konuş.
Are you here? Ghost, are you
<laughs>
here?
Kanka söyle, give us a sign falan de.
Come with us. Join us.
<laughs> Join us.
Adını söyle. Adını söyle. Richard Miller'da. Richard Miller'da. Richard Miller'da sürekli.
Richard Miller. Richard Miller. Richard Miller.
Çok fazla söyleme şimdi kıtlar seni.
Richard.
Orada.
Söyle söyle kanka. Söyle.
Kanka give us a sign falan de. Bir deftere bir şeye bak yazmış mı hiç?
Defter arkanda ulan.
Abi ya.
Böyle iyiymiş ya.
Harbiden burası çok zevkliymiş lan. Ben bundan sonra buradayım.
Oğlum Engin'in %50 canı kaldı. Ben gidiyorum ya.
Oğlum can't run diyor, koşamıyormuş.
Engin çık dışarı. Oğlum %3 değilmiş lan.
Ne diyor?
%3 san.
Can't run diyor, koşamıyorum diyor. Ne alaka?
Bir dakika, yazı mı yazmış?
Yazı yazmış mı?
Yerde yazı yazıyor.
O zaman kanıt 1.
Yazıyor yazıyor.
Benim elimde niye hiçbir item?
Yani ne var ne yok atmışsın.
Richard, bro, are you here? Richard, Richard Miller, are you here?
<laughs> Kanka ayağa kalk, belki görmüyordur seni. <laughs> Tarık.
Bak kankasına kıyamadı gitti o da oraya. Koruyucusu.
Sen bir tanesin.
Feneri yere at. Kapıyı kilitlediler. Bok yedik. Engin kapıyı bir daha kilitledi.
Niye öyle bir şey yaptılar?
Tarık kafanı sağa doğru çek.
Richard, Richard, are you here?
Richard konuş bizimle.
Oğlum Richard deyip durma Engin.
Richard Miller de sürekli Richard Miller dersen kanka iletişim kuruyor seninle.
Bir tane yere atsana bir şey lan. Feneri atsana yere. Al.
Bak sürekli Richard Miller deyin, size iletişim kurar sizinle, öldürmez.
Oğlum sen buranın akıllısı mısın lan?
Kanka öyle yazıyor burada bak.
Can't run, can't run. Gel bunun fotoğrafını çek. Hırbo.
Neyin fotoğrafını? Tamam geliyorum. Pişt Tarık duyuyor mu beni? Pişt pişt. Tarık. Kanka orada bir şey görürsen bana geri geldi.
Tamam.
Lan aramızda konuş, telsizden değil.
Bir şey diyeceğim.
Ben telsizden konuşmadım bak.
Böyle daire daire halkalar çıktı.
O zaman hayat küresi var kanka orada.
Nefes de olabilir, emin değilim. Soğuk nefes de olabilir. Dondurucu soğukluk var.
O da lan burada.
Richard?
Dağılın lan. Çıkın bakayım, çekeyim. Çıkın çekeyim şunu.
Fotoğrafını çek.
Çık. Çekilin. Tamam baba olay yerini terk eder. Benim maaşım burada bitti. Bay bay.
Soğukluğuna baksana.
Bakayım <laughs> kapıyı suratına mı kapattım seni?
Evet.
Termometreyi ver ya.
Evet.
Fenerle termometreyi verir misin bana?
Kanka bakıyor. Bakıyorum nerede? Kanka hala burada Mert.
Sen bakma.
Burada. Hala burada. Hiç değişmemiş yeri. Bak hala soğuk.
Atayım istiyorsan termometreyi. Vereyim mi? Var mı yerin?
Bir dakika bir dakika bir dakika. At.
Ne var lan senin elinde?
Bu zaten bitti.
Richard.
Soğukluğu ne kadar?
Eksi 11 falan.
Dondurucu soğukluk var o zaman.
Doğru dedin kral. Dondurucu soğukluk.
EMF 5 yok.
Caz yapma lan.
Richard Miller.
2 veriyor EMF 5. Yani EMF.
Ne 144 be. Taha bana müsaade kal.
Richard, give us a sign.
Görüşürüz Kürşat abim. İyi geceler. Korku oyunu oynuyor zengin. Kafa yedik de. Kanka önümden çık da Tarık fotoğraf alırken rahat alayım.
Richard.
Aynen kenardan izle kanka. Tarık küt diye duvara vurması yok mu şimdi?
Engin sen beni duymuyor musun? E niye geç cevap veriyorsun?
Göreceğiz.
Onlar şu an bizi duymuyor biliyorsun değil mi?
Kapıları ben kapatmadım ki. Açmadım ki.
Evet. <laughs>
Kapıları ben kapatmadım ki diyor bak. Şu an tutuştular ha.
Tamam aç telsizi.
Kanka bir kişi olması lazım yalnız.
Richard.
Kim dedi lan bir kişi olman lazım?
Yalnız olanlara diyor kanka. Yalnız olanlara cevap verdiği söyleniyor diyor.
Engin ben gidiyorum.
Hadi Allah'a emanet.
Böyle satış yok.
Ruh telsizi var mı? Göründü göründü. Önünden geçti Engin'in.
Mert'ti kanka o galiba.
Değildi. Duvarın içine mi giriyor Mert?
Mert elini çeksene Mert.
Görmedim ki ben.
Seni çekebilir makine o yüzden.
Duvarın içine bak, orada görünüyor görünüyor.
Oo fotoğrafını çektim, fotoğrafını çektim. Aa!
Engin. Engin kanka.
Aa, hamsi gibi titriyordu. Yanlışlıkla poz attım bir tane. Oğlum hamsi gibi titriyordu lan Engin orada, gördünüz mü?
Parmak izi var mı? Gidelim bakalım.
Bir dakika. İkinci kanıt dondurucu soğuk.
Üçüncü kanıt yok.
El yazısı.
Ben poz harcadım yanlışlıkla bu arada. Engin'in cesedini Aa, hala orada geziyor.
Üçüncü kanıtı bulmamız lazım.
Hala orada geziyor. Engin cesedini çekemeyeceğiz bu arada.
Neden?
Poz bitti.
%45 canım kaldı.
Bakayım benim var mı? Oo ben iyiyim.
Bir haç kullanarak av modunu engelleyin diyor.
Haç var mı? Bakayım şu haç mı? Yo.
Yok ki. Yok ki kaç yok tamam.
Hayalet küresi nasıl oluyor?
Kanka hayalet gezerken etrafında yuvarlaklar oluşuyormuş. Görünmesi zor oluyormuş.
Bunda var, bunda var, bunda var.
Fotoğraf fotoğraf çektim aslında. Mert'in kolunu çekmişim bu arada bir tanesini.
Bu hayalet tipi Yuri. Yuri.
Çektiğim fotoğraflar günlükten görebiliyoruz.
Hayalet küresi. Hayalet küresini ver. Şeyde Yuri.
Tamam.
Yap.
Aa gördüm günlükte.
Üçüncü kat hayalet küresi.
Küreyi nereden gördün?
Sen yap, ben buradan gördüm kameradan. Nefes alma imkanı yoktu. Öldükten sonra siz gidince gördüm. Yap küreyi. Ondan sonra da türüne yürü.
Bence değil.
Bence küre...
Tamam tamam yok.
Nefesi bazen geç veriyor.
Kanka küre görünmüyor yalnız.
Lan oğlum şey Engin öldü yıl olmuştu, sen yap.
Görüntü olarak. Tamam yaptım.
Ta sen de yap.
Haçımız yok zaten.
Yaptım ben.
Üçüncü görevi yapamayacağız.
Ben yaptım zaten.
Evet. Tamam küreyle yürü yaptın mı?
Aynen.
Gel gidiyoruz. Aa bir dakika, malzeme alalım.
Nereye gidiyoruz? Malzemeleri almaya gerek yok. Ölmeyince gitmiyor dedim ya. Öyle dedi chat.
Tamam gel içeri o zaman. Kapatalım.
Öyle dedi chat. Yani.
Malzemeyi de.
Penceresiz kaldım ağır. Ya Engin var ya,
Kötü öldü be.
Oğlum.
Engin var ya böyle hamsi gibi titreye titreye.
Kardeşim bak ben ne dedim?
Oğlum çok korkutucuymuş lan.
Ben ne dedim? Bak hayalet Yuri dedim. Yuri çıktı.
Kanka Engin'in ölüşü var ya böyle dilleri destan oldu.
Oğlum
Titreye titreye öldü. <laughs>
can çektirdi bana ya.
Abi harbiden can çektim bu arada lan. Oğlum ya. Mert'in direkt boynunu kırıp kenara atıyordu. Sen acı çektin oğlum bir de 5-10 saniye.
Ya vicdansız ya.
Uf.
Bir de Richard dediniz oğlum.
Abi ya.
Başka isim ne?
Bu arada bizim itemler yine gitti.
Nasıl gitmiş?
Bildiğin yok.
Yo termometrem duruyor. Tütsüm duruyor. Tripodum duruyor. Çakmağım duruyor.
Ha duruyormuş, tamam. Tamam.
Ya ne cahil adamlar ya.
Şey lazım, haç lazım. Ben alıyorum haç.
Güçlü el feneri alabiliyorum bu arada.
Haç aldım ben bir tane. Fazladan fener alsak olur.
Alalım alalım.
Abi ya.
Bak benim fenerim yok. Orada ışıksız kaldım öldüm. Mert'e dedim ki feneri bana bırak git. Bırakmadı gittin kanka öldüm orada. <chuckles> Kapkaranlık.
Lan bıraksam mı olur?
Abi ya. Ama çok komik öldü kanka bak.
Hayalet 2-3 kere önünden geçti.
Bak klibini atmış Volkan, dur açayım. Mert
Görmüyorum ki ben.
Toplasın görmezdim ben onu.
elini çeksene Mert. Seni çekebilir makine o yüzden.
Duvarın içine bak, orada görünüp görünüp.
Oo fotoğrafını çektim, fotoğrafını çektim.
Oğlum bir daha izledim. Bir daha aynı şekilde güldüm ya. Oğlum nasıl titriyor bak bak.
Benimle oynadı resmen ya. Oynadı ya resmen.
Engin yayına baksana sanki cilve yapıyorsun. <laughs> Oğlum hayaletin cilve yapıyor lan bildiğin.
Bakayım bir.
<laughs> Oğlum böyle bir şey yok ya. <laughs> İnternetim ya. Bakıyor musun? Bak açıyorum.
Aç aç.
Seni çekebilir makine o yüzden açıyorum.
Duvarın içine bak, orada görünüyor görünüyor.
Oo fotoğrafını çektim, fotoğrafını çektim. Öyle bir şey görmüyorsun ki.
Oğlum arkam dönükmüş. Önümü size çevirmiş öyle öldürdü. <laughs> Oha!
Kanka.
Oha! Bu ne lan? Lan ne yaptı bu bana? Oğlum inşallah öldürdü o sadece. <laughs> Sadece öldürmüş gibi durmuyor.
Bana da öyle geliyor kanka. Ölsen iyiydi yani.
Öldürme şekli farklı demek ki.
Abi, abi harbiden twerk yaptırdı bildiğin ya. Lan her yerim aktı ya. Ağzım, yüzüm, salyam, sümüğüm her yerim akacak şimdi.
Bir şey diyeceğim. Bir tane daha fotoğraf makinesi alalım mı ya?
Hı.
Her tur birileri pozlar boşa harcıyor.
El feneri alalım bir tane.
Aa fotoğraf makinesi alabilirim bu arada.
Ben başka bir şey istemiyorum.
Param yeter herhalde. Alayım mı?
Benim 100 dolarım var.
40 dolar. Al sen de al kanka.
Aldım ben.
Engin yalnız iyi karın kası yaptım ha. Bayağıdır böyle gülmemiştim kanka ben.
Ben izleyince güldüm. Diyorum ya inşallah sadece öldürmüştür yani. <laughs>
Kanka.
Kamera bir tane daha alalım mı?
Ay.
Kamera iki kere iki tane koyabiliriz.
Daha nice videolar için kanala abone olabilirsiniz. Videoyu beğenip beğenmeyerek veya yorum atarak görüşlerinizi bildirirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.